Arkadaşlar selam. Tarabya Marina'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Jeanneau Merry Fisher sekiz yüz doksan beş teknesini sizinle tanıtacağım ve aktaracağım. Tabi bugün seyir olmayacak ama önce kokpiti tanıtacağım, teknemizi tanıyalım. Sonraki günlerde hem bir sürat yaparız hem de teknemizi tanımış oluruz. Arkadaşlar şu anki teknemiz iki tane yüz yetmiş beş beygir Evinrude motoru sahip. İki zamanlı ama. Ama gayet güzel, sürati de kırk mil. Gerçekten hakikaten ben tekneyi defalarca kullandım ve de çok da keyif aldığımı size burada beyan etmek isterim. Arkadaşlar teknemizin kokpiti görmüş olduğunuz gibi küçücük yere bir dünya şeyi sığdırmışlar. Gerçekten e, size anlatacaklarımdan sonra hakikaten buna siz de ikna olacaksınız. Şurada görmüş olduğunuz küçücük bir ekranda bütün daha önceki videolarda gösterdiğim gibi hararet saati, yağ saati, akü şarj saati, yani aklınıza gelebilecek bütün saatleri şu kadar ekranın içerisine sığdırmışlar. Hatta motorun devir saati vesaire. Biraz ön, biraz sonra motoru çalıştıracağım. Zaten onları size paylaşacağım. Gerçekten ben de şaşkınlık içerisindeyim. Ama ilk defa sizinle bu videoda dıştan takmalı bir teknenin videosunu yapmış olacağız. Gerçekten hep şaftlı yaptık, kuyruklu yaptık, çift motor yaptık ama dıştan takma hiç yapmadık. Bunu da sizinle ilk defa burada paylaşacağım. Arkadaşlar kollarımız iki tane yine çift motor olduğu için ama dıştan takma. Ne yapacağız? Öncelikle motorlarımızı aşağı indirmek gerekiyor. Buradan kontrol düğmemiz var. Buraya bastığımız zaman sesi zaten duyuyorsunuz. Sesi duydunuz. Sesin rengi değişti. Bıraktık. Motorlarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Nasıl çalıştıracağız motorları? Aşağıda kontağımız var. Kontağımızı açmadan önce burada güvenlik kilidimiz var. Kırmızı. Bunu yerine takmamız gerekiyor. Taktıktan sonra kontağımızı açıktı zaten. Buradaki iki düğmeye basıyoruz. Motorlarımız çalıştı. Zaten burada bütün her şeyi, devir saatini vesaire hepsini görebiliyoruz. Arkadaşlar en önemli şeyi görüyorum. Bu teknede boşta nasıl yol verebiliriz? Bu teknede boşta aynı arabalarda olduğu gibi N tuşu var. N tuşuna basıyoruz.
Boşta yol verebiliyoruz. Bunu size hemen anlatmak istedim aklıma gelmişken. Bir de motorların kuyruklarını, yani arka motorları ayrı ayrı ayarlayabiliyor biliyor muyuz diye soran olacak arkadaşlar var. Evet, istop edeyim bu arada. Ayrı ayrı da ayarlayabiliyoruz. Nasıl ayarlayabiliyoruz? Motorun sancak ve iskele tarafında port starboard yazdığı zaman burada düğmelere basarak da ayrı ayrı iki motorun koordinasyonunu ayarlayabiliyoruz. Bence güzel bir şey. Hakikaten olması gereken bir şey. Ama hepsini de elimizin altına yapmaları benim için gerçekten çok güzel. Bir de bu teknenin daha önceki videoda da söyledim, Benetto'da şey ee, stabilizer, yani flap. Nasıl? Burada. Yerini biraz absurde etmişler. Bence daha yukarıda olabilirdi. Buradan flapları buradan kontrol edebiliyoruz. Kontağımız açık. Mesela sesi duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan flaplarla alakalı da daha önceki videoda yine söyledim. Yine de söyleyeceğim. Yine söylemeye de devam edeceğim. Böyle aklıma geldikçe. Teknemizin aerodinamiğini, yani teknemiz atıyorum sancağa yatık, iskeleye, öne yatık, kıçına doğru basabiliyor. Çok rahat bir şekilde bunu bize kullanma şansı veriyor. Gerçekten de kullanmanızı şiddetle de tavsiye ederim. Ama şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Teknemin bu teknem on iki on üç mil sürat yapıyor. Flap takayım mı? Bence gerek yok. Çünkü plank'e kalkmıyorsa tekne hiçbir fonksiyon, hiçbir ee, şeyini, randımanını göremezsin. Benim görüşüm, benim fikrim olması gereken budur. Yani on iki on üç mil sürate gel, gelmiyorsa tekneniz veya on iki on üç mil sürat yapıyorsa flapları takmanızın hiçbir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Fazla bir şey katmıyor size. Bir de arkadaşlar Garmin G P S'imiz var. Gerçekten güzel. Zaten G P S'imizi az çok herkesin kullanabileceğini. Burada yine dip sandırımız var. Dibini görebiliyoruz. Derinliği de görebiliyoruz. Ben ondan önce aslında size hiç G P S'i anlatmak istemiyorum. Bu tekneye Webasto sistemi koymuşlar arkadaşlar. Çok güzel. Dijital bir Webasto sistemi yapmışlar. Hakikaten güzel. Kışın çok ihtiyacınızı görecek. Neden? Kışın genelde camlarımız çok buharlaşma yapıyor. Evet. Soğuktan, e, genleşme vesaire. Bir tane buraya bir çıkış koymuşlar. Gerçekten beni hakikaten cezbetti. Çünkü daha önceki teknelerde hep böyle e, tekneyi kullanırken zorluk çekiyoruz, camı siliyoruz vesaire. Kışın çok zorluk çekiyoruz. Bize bu gerçekten zorluk yaşatıyor. Onun için burada Webasto'yu açtığınız zaman, ön cama vurduğunuz zaman aynı araçtaki gibi size çok büyük avantaj sağlıyor. Ciddi anlamda size bunu anlatmam ve aktarmam gerektiğini düşünüyorum. Bir de en önemli şey, hatta arkadaşım Apo sağ olsun geldi, yardımcı oluyor bize. Abi dedi, bu kapı on numara. Evet arkadaşlar, Bir kişi, acemi olan kişiler için söylüyorum. Bu kapı on numara arkadaşlar. Buradan yanaşıyorsunuz. Tekneniz geldi, itersiniz. Sonuç itibariyle dokuz metre bir tekne. Buradan tekne yaklaştı. Tekneyi itersiniz. Tekneyi çekersiniz. Her türlü buradan arkaya dönmenize gerek yok. Arkada e, belki size çapariz olacak şeyler var. Ve de şurada güvenlik kilitleri var. Çekiyorsunuz, açıyorsunuz. İstediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Çoğu kişi şunu soracak olur. Evet, su geçirir mi, su kaçırır mı? Emin olun yıllardır hiç daha kaçıranı görmedim ve de duymadım. Bence çok kullanışlı, çok da marifetli bir tekne olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Direksiyonumuza gelirsek hakikaten hidrolik ve de o kadar güzel ki kırk mil süratte emin olun şöyle küçücük şeyde ee, size o kadar etkili bir sürüş keyfi veriyor ki bir anda kendinizi, yani hafif bir kaçırın, bir anda farklı bir yere gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarda tabii hepsinin gösterge saatleri vesaire burada. Bizimkiler burada. sekiz yüz doksan beş iki bin yirmi model bir tekne bu. Bir de en önemli şeye geliyorum. Yine baş pervanemiz. Yine çok çapariz bir yerde yapmışlar. Aslında bu baş pervanenin şöyle şurada olması, flapların da burada olmasını ben çok isterdim. Arkadaşlar baş pervanemiz Side Power Apo en iyisi, en kalitelisi ama abi bir baş pervane yapmışlar buna. Bak sesinden duyarsın. O kadar güçlü ki herhalde en büyüğünü koymuşlar. Bak bak o sancağı atıyorum şu anda. O kadar güçlü bir baş pervanesi yapmışlar ki yani teknenin ön tarafında uyuyan bir adam kesinlikle uyanır. Şimdi belki bu soruyu soracak olan arkadaşlar var. Onu da hemen beyan edeyim. Kıç tarafına bunun baş kıç pervane koymanız imkansız. Nedeni dıştan takma olduğu için. Dıştan takmalılarda koyma, koyacak bir alanınız kalmıyor arkadaşlar. Burada sadece bu tekne için direksiyon ile yanaşacaksınız. Direksiyon ile kullanacaksınız. Aynı araba gibi. Aynı araba gibi kullanacaksınız. Yani çift motorlu da birini ileri yaptım, birini geri yaptım, birini işte sağa çevirdim, birini sola çevirdim. Böyle bir dünya yok bunda. Direksiyonla yanaşacaksınız, direksiyonla kalkacaksınız. Sadece bu teknede alıştıkta alışmanız bir hafta on günü sürecek. Alıştıktan sonra gönül rahatlığıyla bu tekneye bineceksiniz. Bu teknenin bir kusurunu söyleyeyim mi Apo? İki zamanlı olması, arkadan kokunun biraz insanları rahatsız etmesi. Çok ağır bir koku değil, rahatsızlık boyutu ama beni rahatsız ettiği için bunu söylüyorum. Gerçekten teknemiz süratli, güzel, kullanışlı, sessiz, sakin, dalgaya alıyor, çok göğsü güzel, her şeyi güzel. Tabii bu yüz yetmiş beş beygir Evmunut'tan hariç iki yüz yirmi beygir ve Daha üstünü koyan var mı bilmiyorum. Daha hız sevenler. Emin olun arkadaşlar, ben kırk mili bastığım zaman ben korkuyorum. Yani yüz yetmiş beş beygirden sonra iki yüz yirmi iki yüz elli beygir iki tane de koyabilirsin. Ama hiç gerek yok. Niye? Yani bu kadar sürati nerede kullanacağız abicim ya? Nereye gidiyoruz? Zaten almış olduğumuz benzin deposu belli, şeyi belli. Yani tamam süratli gideceğiz, keyif yapıyor. Sürat seviyorsanız bir şey diyemem ama süratli olsun, elimin altında güç olsun diyorsanız emin olun bu güç ciddi anlamda sizler için çok fazla. Ben doğrusunu söyleyeyim. Yani yazık günahtır paranıza diyeyim. Yani sonuç bu teknede dokuz metre bir tekne. Bunların bir büyükleri var. Onlar da güzel bir tekne. Yeni çıktı. Onları görme şansını açıkçası ben kullanma şansına da sahip olmadım. Ama bu tekne için er, gerçekten hani alınabilecek tekne mi? Bence alınabilecek tekne. Ama alırsam dört zamanlı motorunu alırım. Doğrusu bu. Arkadaşlar bizim bu tekne ekstradan Webasto'yu sonradan dışarıdan montaj yapıldı. İki tane güneş panelimiz var yukarıda. Aküleri desteklemek için şu andaki bu tekneye hiç ceyran almasın. Bir hafta on gün dışarıdan e, güneş panelleriyle akülerimizi destekleyebiliyor. Çok gönül rahatlığıyla koya gidip bir hafta kalabilirsiniz. Jeneratör yok. Evet. Zaten jeneratör koyacak alan var mı? Var ama jeneratör ihtiyaç gerçekten duyulmadığı için koymadılar. Ama gerçekten güneş paneli sizin hakikaten işinizi çok rahatlıkla çözeceğini düşünüyorum. Bu teknede iki tane kabin var. İkisi de çift, çift kişilik. Bir tanesi ön tarafta, apı göstermeyelim. Teknenin sahibi göstermemizi istemedi. Bir tane de oturmuş olduğumuz yerin altında çift kişilik kabin var. Yani bu tekneyle altı kişi gönül rahatlığıyla kalmalı gidebilir. İçeride masamızı yatak haline dönüşebiliyor ve de aşağıda da iki tane yatak var. Yani altı kişi kalmalı bu tekneyle gönül rahatlığıyla seyir yapabilirsiniz veya bir koyda altı kişi çocuklu, aileli vesaire kalabilirsiniz. Bir de bu tekneyi geldiği zaman sahibi e, güverteyi yapay tik yaptı. Gerçekten de onun için de hakikaten hoşuma gitti. Ama yapay tik için de altını çizerek söylüyorum. Güzel ama sigara içmeyeceksiniz arkadaşlar. Sigara içtiğiniz zaman tike düşüyor. Aynı bildiğiniz lastik. Ama ahşap tikne böyle bir sorun yok. Ahşap tikne de korumak için ne yapmamız gerekiyor? Fıstık olmayacak, yağ olmayacak vesaire. Bunlardan koruyacaksınız. Ama bu teknede de yapay tikte de böyle bir sorun var. Sigara. Sigaraya dikkat edeceksiniz. Yanıcı maddeler olmayacak vesaire. Arkadaşlar teknemizin görüş açısını şöyle bir gösterelim Abdullah. Hem de kokpitini de tekrar böyle bir gösterelim.
Arkadaşlar, bugünlük bu videoda size anlatacaklarım bu kadar. Ee, önümüzdeki videoda ciddi bir şekilde e, güzel bir video yapmayı düşünüyoruz. Sürat videosu yapmayı düşünüyoruz. Birçok kişiden de e, soru cevap yaptım ve de bundan herkesin de beklediği sürat. İnşallah sürati de yapacağız. Arkadaşlara da göstereceğiz. Güzel bir çekim olacak inşallah. İlk etapta bu videoyu size bu şekilde tekneyi tanıtmak istedim. Diğer videoda da sürati göstereceğiz. İnşallah çok yakın bir zamanda görüşmek umuduyla diyorum. Selametle kalın, sağlıcakla kalın ama maskemiz ve mesafemizi kontrol ederek ve de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selametle kalın.